Çocuklar başarısız olur değil mi efendim? Peki.
Adım Şahser, soyadım Özkan. Televizyonun zararları çok yakından izle, izlersek gözlerimiz bozulabilir. En, e- televizyonu en çok bir veya yarım saat izlemeliyiz. Yararları ise bilmediğimiz bilgileri televizyondan öğrenebiliriz.
Bu kadar. Çok güzel.
Adım Cihan, soy- soyadım Süslü.
Süslü müsün gerçekten Cihan?
Evet.
Bak saçları falan da bakımız Cihan maşallah bak. Bülent amcası saçlar konuşuyor Cihan.
Te- televizyonun yararı Televizyonun yararı bilgiler öğreniyoruz ama bir zararları da vardır.
Evet. Kameraya bakarak konuşursan
Onlar gözümüzü bozabilir ve derslerimizden geri kalırız.
çok güzel. Tebrik ediyorum.
Adım Rıza, e, soyadım Bulut. E, televizyonun yararları, e, dijital bilgileri oradan öğreniyoruz.
Dijital bilgi ne demek?
Hmm,
Yani çok güzel harika bir şey söyledin. Evet ne demek dijital bilgi? Sayısal olarak insanlara en doğru görüntüyü ve bilgiyi aktaran bilgi. Evet.
e, zararları zararları ise e, e, m, saatinden fazla izlersek e, hem derse
Sen kaç saat izliyorsun? Doğru söyle.
en fazla bir saat.
Hangi program izledin mesela dün akşam?